Bir müesseseyi kurmanın güçlüğü olup da aksaklıkları olan bir müesseseyi düzeltmeden fazladır. Demek ki kader işin güç safhasını ona yaptırdı. Kolayını bize bıraktı. Ümmet ondan sonra onları safa safa düzeltti. İsmet Paşa mezardan kalksa da eyvah benim o on aylık kursumdan bu kadar İmam Hatip doğdu diye görse hırsından bir daha geberir. Allah kader insanı böyle mahkum eder ve böyle mağlup eder. Sen kendi gayene hizmet ediyorum zannedersin. Küçücük bir noktadan başlar, sebepler birbirine eklene eklene. Evrendir. Kemalizmi yeniden diriltmeye çalışan evrendir. Türkiye'de din derslerini laikliğe rağmen mecburi koyan. Kendi reisi cumhurluğunu garanti edecek bir anayasaya evet ettirmek için başka çaresi yoktu. Ondan sonra döndü başörtüsüyle bunu dengelemeye çalıştı. Bak kaderin cilvesine, düşmanlığından da biz kazandık, dostluğundan da biz kazandık. Eli mahkum çünkü. Murad-ı ilahi İslam'ın terakkisi istikametinde. Ne yapsın zavallı evren? Kaderin mağlubu.